Arkadaşlar selam. Bugün sizlere yeni bir sistem tanıtacağım. Yalnız bu sistemin tek özelliği var. Yatırımlı bir sistem arkadaşlar. Yatırım olarak kullanamıyoruz bu sistemi. Bunu baştan söyleyeyim ama ben kimseye de bir yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Herkesin kendi öz iradesine göre yatırım yapabilirler. Bakın ben bu sisteme girdim ve yatırımımı yaptım arkadaşlar. Size şöyle tanıtacağım sistemi. Sistem basit bir sistem arkadaşlar. İlk girdiğinizde 400 TL minimum bir 400 TL'lik bir yatırım istiyor sizden arkadaşlar. Bunu yaptığınızda 400 TL bir yatırım yaptığınızda size otomatikman sistem 200 TL bonus veriyor arkadaşlar. 200 TL bonus veriyor. Yani toplam 600 liranız oluyor. Bakın ben 400 TL'lik bir yatırım yaptım ve 200 milyon verdi 600. 2 tane de görev yaptım ve 624 milyon oldu arkadaşlar. Şu an çekim işlemimi verdim. Bu sistem bir saat içinde ödemelerini yapıyor. Türkiye'de yeni bir sistem arkadaşlar, onu söyleyeyim ama yurt dışında gayet başarılı bir sistem. Türkiye'de yeni olduğu için değerlendirmenizi istiyorum arkadaşlar. Ama tabii ki kimseye ben bir yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyorum. Kendi finansman bütçenize göre yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Günde iki tane görev yapıyoruz burada arkadaşlar. Bakın şuraya üye diyorsunuz arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz level 1 var. Level 1'e bastığınızda günde iki tane size görev veriyor ve bunlardan para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bunun karşılığında yapmanız tek gereken şey göstereceğim şimdi arkadaşlar size. Bakın bunun resmini kaydet diyorsunuz. Bunu herhangi bir sosyal platformda Facebook olur, Telegram olur, YouTube olur, yani Instagram olur, Twitter olur. Buralarda paylaşıp tekrar bir ekran görüntüsü alıyorsunuz paylaştığınıza dair ve alt tarafta bakın görevi ekran görüntüsüne yükle diyorsunuz. Daha sonra göreviniz bitmiş oluyor. Yani günde iki tane görev yapıyorsunuz arkadaşlar. 12 TL veriyor bir görev başı. Yani günde 24 TL. 10 günde 240 TL para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yapmak isterseniz hepinize yardımcı olabilirim arkadaşlar. Telegram gruplarını da paylaşacağım size. Buraya da katılıp bir yapmadan önce bakabilirsiniz arkadaşlar. Çekim kanıtları her şey mevcut. Yapmak isteyen arkadaşlara bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.